Yani bunlara uğraşıyoruz yani.
Evet.
Bunlar bizim insanımız ya.
Çok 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 sağ olun başkanım. Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün çok güzel bir yerdeyim. Örkop'tayız. Örkop uzun yıllar önce Aydın'ın, sadece Aydın'ın değil, Türkiye'nin örnek sayılabilecek kooperatiflerinden birini kurarak burada çiftçiye kooperatifleşmenin, örgütleşmenin ne kadar güzel bir şey olduğunu göstermiş. Günümüzde bile o dönem 1 kilo süt vererek Bağkur kaydı yaptırmış çiftçilerimizin bu örgütlenmiş toplumdan olan faydalarını nasıl kazandıklarını gördük. Bugün iki dönem AK Parti milletvekilliği yapmış Aydın'ımızın güzide siyasetçilerinden birisi Ahmet Ertürk'le beraberiz. Aynı zamanda Örkop'un kuruluşunda da çok yoğun çaba sarf etti. Değerli başkanım, nasılsınız?
Çok teşekkürler, sağ olun.
Aynı zamanda Ahmet ERTÜRK şu anda Hayvan Kooperatifleri Birliği Genel Başkanı. O yüzden de kooperatifçilikle ilgili sorularımız olacak kendisine. Hem Örkop özelinde hem Türkiye'deki genel kooperatifleşme sorunları, çiftçilerin örgütlenmesi noktasında sorularımız olacak. Tabii siyasetçi olduğu için de biraz tarımsal siyasi konulara da gireceğiz. Başkanım, Örkop'u biraz bize anlatabilir misiniz? Bu bayağı tarihi olan bir yer.
Tabii.
Bu civarda sanıyorum Örkop'tan önce neredeyse hiç kooperatifleşme çalışması olmamış.
Yok. Şimdi tabii üreticilerin tek başına üstesinden gelemedikleri sorunlarını, problemlerini, sıkıntılarını almak istedikleri ürünlerin daha makul fiyattan alabilmeleri için, yetiştirdikleri ürünleri de daha makul fiyattan satabilmeleri için bazı örgüt kurmaları lazım. Örgüt içerisine girmeleri. Örgüt dediğimiz yani böyle bir aşırı sağ siyaset örgüt falan değil.
Siyasi bir örgüt değil.
Çiftçi örgütü yani.
Mesleki bir örgüt.
Yani mesleği ziraat odaları gibi, avukatların baroları gibi, doktorların tabip odaları gibi, yani böyle bir mühendislerin mühendis odaları gibi, çiftçinin de böyle bir örgüt. Ziraat odasımızda şemsiye kuruluşumuz bizim.
Evet.
En tepede ama ziraat odaları gelip de Aydın'ın Karpuzlu ilçesinde, Çine'nin Kahraman köyünde veya Didim'in Akbük'ünde, Kuyucak'ın Gencelli'sinde bunlarla uğraşmıyor tabii, uğraşamıyor.
Evet.
Buralarda çiftçiler kimi incir yetiştiriyor, kimi zeytin yetiştiriyor, kimi süt sağıyor. Böyle bir organizasyon içerisinde, kooperatif disiplini altında biz çalışmalarını ve hem ihtiyaçtan daha makul fiyattan karşılamalarını, nedir ihtiyaçları? Yemdir, tohumdur, alet, edevattır, sağım makinesidir gibi, çizmedir, kürektir,
Yani o işletmeyi idare etmesi için neye ihtiyacı varsa.
işletmenin ve sattıkları ürünlerde mesela süt yapıyorsa adam, canlı hayvan besleyip de süt hayvancılığı yapıyorsa, sattığı sütün makul fiyattan satmasını ister. Bana zarar ettirmeyin, yem fiyatlarının karşısında, diğer girdilerin karşısında zarar ettirmeyin der. Arkasından da benim bu sütümü ben satayım, bundan çocuklarıma iyi bir eğitim vereyim, çocuklarımın masraflarını karşılayayım, okul masraflarına.
Evimin zorunlu, zaruri pazar masrafı, market masrafı bunları karşılayayım. Kendime de 3-5 kuruş harçlık kalsın. Çay kahve içeriz arkadaşlarla sohbet ederiz gibi. Makuldür bizim insanlarımız yani.
Evet, bizim özellikle Aydın'ımızın insanı öyle çok büyük talepler olan insanlar değil.
Ha ben buradan çok büyük talep yok. Ben burada bir satıp da işte şöyle bir otomobil alayım, şöyle bir ev alayım. Böyle iddiası yok adamın. İnsan gibi yaşayalım, helalından para kazanalım, Allah bereket versin diyelim düşüncesi hakimdir.
Evet. Evet.
Örnek Hayvancılık Kooperatifi 1979 yılında kuruldu. Benden önce milletvekilliği yapan rahmetli Mehmet Özalp vardı. Burada hemen Nazilli'nin girişinde Aslanlı'dan, Alamut'tan, Pamukören'den, Yamalak'tan muhtelif çiftçi arkadaşlarımız toplandılar. Ben o zaman üniversite öğrencisiydim. Biz de hayvancılık yapıyoruz. Biz dedik ki ilçe bazında kuralım. Köyler bazında kuruyorsun. 2 ton, 3 ton, 5 ton süt oluyor. O günlerde Yeni Pazar'da YEKOP var. Yeni Pazar ve Çevresi Tarımsal Kalkınma Kooperatifi. Ondan da ilham aldık. Biz çiftçilerimize gelin dedik, burada böyle bir organizasyon yapacağız. İhtiyaçlarınızı buradan karşılayacağız. Ürünlerinizi satacağız.
Tabii büyük bir oluşum olduğu için bu pazardaki rekabet gücünü de arttıracak. Yani o zaman siz bunu ön ayak olmasaydınız da bu köy bazında kurulmuş olsaydı çok küçük çaplı olacağı için rekabet gücü olmayacaktı.
Küçük çap. Var şimdi böyle kooperatiflerimiz çok var. Cincin kooperatif var Koçarlı'da. Örnek olarak.
Evet.
Sadece Cincin. Ama burası Nazilli ve çevresi olduğu için biz geniş düşünelim dedik. Biz büyük düşünelim. Hiç ilçe kooperatifi yok. Bir tek Tire'de bir kooperatif var o zamanlarda.
Evet.
Tire kooperatifi var. O bizden önce kurulmuş. Nazilli bir Yeni Pazar'da YEKOP var. Yeni Pazar Kooperatifi var. Ben kooperatif başkanı oldum. 5 ton süt var. 5 ton. Gidiyorum köylere. Mesela Sayılar Köyü var şurada bizim Nazilli'nin. Sayılar Köyü'ne gittim. Muhtar arkadaşımız Mustafa abi aradım. Mustafa abi akşam ben geleceğim dedim. Burası önemli bir konu. Bunu yani bütün köylerimizin dikkatli dinlemesi lazım.
Dinlemesi lazım.
Önemli bir şey anlatacağım. Çünkü anlatan yok başka zaten bunu bu şekilde. Akşam dedim ben köye geleceğim. Çaylar benden dedim. Heves etsinler. Gel, ne anlatacak acaba?
Ne anlatacak diye bir merak etmesi lazım.
Ya, bu avukat adam ne anlatacak bize diyorlar. Merak da ediyorlar. Gittim ben köye. Dedim şimdi bak arkadaşlar sohbet samimi yapacağız. Ne yetiştiriyorsunuz bu dedim köyümüzde? İncir var abi. Başka ne var? Bir de zeytin var. Başka ne var? Başka hiçbir şey yok dediler. İncir nasıl oluyor? İyi mi incir ziraatı? Memnun musunuz? Ya memnunuz da dahasını söyleyin bakalım. Ya bazen iyilik bulamıyoruz. Yani erkek incir.
Erkek incir.
Ona sinek çıkacak da döllenecek. O güzel ballı bizim sarılop.
Aydın'ın meşhur ballı inciri olacak.
Sarılop olacak.
Evet.
Ha. Bazen de yağmur yağıyor. Yağmur yağınca da incirin kalitesi bozuluyor. Hatta deniz rüzgarı, lodos estiği zaman bile incir gene bozuluyor.
Evet.
Kalitesi bozuluyor incirin. Başka zeytin. Zeytin bir sene var bir sene yok. Var yılı var yok yılı var. Veya çırpıyorsunuz, ağaç dövüyorsunuz dallarını zeytin ver diye. O da filizler kırıldığı için ertesi sene vermiyor.
Vermiyor.
2 yılda bir defa. İncirde iyilek bulabiliyorsunuz, yağmur da yağmıyorsa oradan da 3-5 kuruş kazanıyorsunuz çok şükür. Bundan hayatınızı sürdürüyorsunuz.
Yani yılda bir defa evinize para giriyor. Öyle mi dedim ben?
Evet, evet.
Yılda bir defa. Başka yok.
Bitti. Ondan sonra yok.
Ta gelecek sene Ağustos'a kadar. Zeytin, onu da Eylül ayında, Ekim ayında topluyoruz. O da bir defa topluyoruz. Bir ertesi sene yok zaten. Ta ikinci yılın Eylül'e.
2 senede bir Eylül'de, Ekim'de.
Aynen. Peki ben size bir öneri yapsam. Bakın biz Nazilli bir kooperatif kurduk. Bir herkes dedim 5'er tane inek sahibi olsa, her gün gelsek biz sizin sütünüzü alsak, ihtiyacınız olan yemi de temin getirip gelsek arabamızdan. Yem almaya gitmeyin Nazilli şehre.
Evet.
Yemi de getirelim ayağınıza kadar. Yonca monca ekecek olursanız yonca tohumunu da temin edelim.
Evet.
Hatta sağım makinesi falan almak isterseniz sağım makinesi de sizi temin edelim. Süt paranızı karşılık falan. Böyle bir şey ne dersiniz? Yaşlı bir abi kalktı köşeden. Dedi senin dediğin laf mı dedi. Beyefendi dedi. Süt satılır mı dedi. Ayıp dedi. Günah dedi. Parayla süt mü satılır dedi. Dediğim olay 80'li yıllarda oluyor bu iş.
Evet.
79'da kooperatif kuruldu. 82, 83, 84 yıllarında oluyor. Yani bundan kaç sene önce? 30 sene, 40 sene önce.
40 yıl.
Dedim abi satılmaz mı dedim ya. Bak sen peynir, yoğurdu yoğurt yapıyorsun, peynir yapıyorsun. Nazilli pazarına gidiyorsun, satıyorsun. Sütü sağsınlar onlar dedim. Kovanın içine koysunlar. Benim adam gelsin, sütü alsın gitsin. Ay sonunda geleceğim, parasını ödeyeceğim. Öğretmen imam nerede? Biri burada, imam burada, öğretmen yok. Öğretmen bulup gelin bakalım. Muhtar, öğretmen bulup gel dedim ben. Neyse gitti muhtar sağ ol dedi. Gayret ediyor. Bana yardımcı oluyor yani. Geldi arkadaşlar. Siz arkadaşlar dedim. Biriniz öğretmensiniz, biriniz imamsınız. Her ay maaşınızı alıyor musunuz? Alıyoruz. Kaç para alıyorsunuz siz dedim ben. 350 lira o zaman. Şu anda içinizden dedim hayvancılık yapıp da süt satan insanlar olursa çok 350 lira alırsınız dedim. 5 inek yaparsanız maaşınız bunları geçer dedim ben.
Evet.
10 inek yaparsanız bunun aldığı maaşın 2 katını alırsınız dedim. Tabii milletin bir şey yaptık böyle bir sardı.
Bir düşünce sardı yani.
Ondan sonra şimdi 2 ne olan elini kaldırsın. 2 kişi kaldırdı. 3'ü ne olan yok. 4'ü ne olan yok. Yok dediler zaten. Bunlarda 2 tane inek var. Öteki hemen hemen herkes inek var ama evin yağı, yoğurt, tereyağı ihtiyacı için işte 7-8 kilo süt veriyor inekler. Dağ ineği, küçük hayvanlar, böyle verimli hayvan değil falan. Neyse ben dedim her gün sen 2 inek, birinizin ne kadar süt oluyor? 25 kilo. Ötekinin ne kadar oluyor? 22 kilo. Her gün araba gelecek buraya dedim. Bu sütlerinizi alacak sizin. Böyle yaptık yani.
Evet.
Yemlerini getirdik geldik. Ay sonunda geldik. Paralarını ödedik orada gene. Yine köylü çaylağı bizden topladık gene millete. Bakın. Bakın bu iki arkadaşınız şimdi maaş oldu. Öğretmen maaşı gibi, imam maaşı gibi. Ama az maaşlar. Onların maaşı bulmadı ama birer inek de yaparlarsa he, dişi buzağlarını satmazlarsa onlar inek yaparlarsa bunlar yakında 4'e 5'e hayvanlar olacak.
Evet. Ama düzenli bir gelir kazanmaya başladılar.
Bir iki sene içerisinde bunların aldıkları süt parası bu imamla öğretmenin maaşını geçecek diyoruz biz.
Evet.
Böyle böyle Nazilli'nin 56 köyünde bunu anlattık.
Ve bugün şu kooperatifte 300 ton süt var. 300 ton. Türkiye'nin en büyük kooperatifi burası şimdi.
Günlük. Günlük.
Günlük.
Günlük 300 ton süt.
Günlük 300 ton süt var.
Çok ciddi bir rakam.
Şurada bugün şu anda oturduğumuz bu mekan Türkiye'nin en büyük kooperatifinde oturuyoruz. Mesela mandıracılar geliyor süt almak için. Kaç paradan alıyor kooperatif süte? 15 kuruştan alıyor. Beni verin süte. Adam diyor ki sen neyi vereceksin ben süt diyor. Ya 15 kuruş satıyorum sütü. Kaç para vereceksin diyor. 16 kuruş. Bir kuruş için ben kooperatif değişmem diyor köylü. 20 kuruş ver diyor değişeceğim diyor. Sana vereceğim sütü diyor.
Evet.
20 kuruş diyor. Bizim hoşumuza gidiyor. Ha versin alsın diyoruz biz. Ya orayı satsın ama 20 kuruş, 5 kuruş farklı.
Evet.
Şimdi biz demin çok güzel bir şey söyledim. Pazar oluşturuyoruz burada.
Evet.
Pazar 15 kuruş o zaman. Veya şimdi pazar kaç? 10,5 lira, 11 lira. Bir mandıracı gelip de benim üreticimin sütünü almak istediği zaman kaç para arkadaş süt? 11 lira. Ya ben 11 lira kooperatif satıyorum zaten diyecek adam. Sen bir 12 de bakayım diyecek.
Evet.
12 değilsin diyecek, düşünemem ben mi diyecek köylü.
Belki 12'yi de düşünmeyebilir çünkü kooperatifte sadece sütün parasını almayacak. Yarın yem ihtiyacı olacak, cebinde parası yok. Kooperatif o yemi kapının önüne yıkacak.
Tabii canım.
Mandıracıdan bunu da isteyemez.
Geliyor mesela üniversite okuyan çocuğum var diyor. Çocuk yurt parası yatacak diyor. Bilmem ne yatacak diyor. Harçlık göndereceğim. Bana 5.000 lira para verin diyor.
Kooperatif sübvanse de yapıyor.
Tabii kooperatif veriyor 5.000 lira. 5 ayda tahsil ediyor mesela adamdan. Tabii kooperatifin bir gücü var. Yani bir sermayesi var nihayet kooperatifin.
Gücü çerçevesinde yapıyor bunu.
Burada nihayet bitmez tükenmez bir para yok ki. O ortaklardan, süt sağan insanlardan kazandığı parayı tekrar o insanların ufak tefek ihtiyaçlarını karşılamak için vermeye çalışıyor. Faizsiz para.
Evet.
Bazıları bizi kandırmaya çalışıyor tabii. Ben ihtiyacı yokken afaki paralar istiyor, tahkik ediyoruz onlara.
Evet.
Bakıyoruz. Hakikaten ihtiyacı var mı? Üniversite okuyan çocuğu var mı? Traktörün lastiğini değiştireceğim diyor. Hakikaten traktörü var mı? Lastik değiştirecek mi? Bazıları utanıyor tabii. Ya ben öyle dediydim ama diyor aslında diyor başka bir iş yapacaktım diyor.
Söyleyemeyeceğim bir iş için para lazımdı diyor.
Bundan ben bu parayla diyor başka bir iş yapacağım, bankaya git diyoruz biz.
Evet.
Burası başka bir iş yapacak yer değil.
Burası üreticiye destek verecek, aynı zamanda üretime destek verecek.
Burası üreticinin malı. Biz üretici, emanetçiyiz biz burada. Üretici adına burayı yönetiyoruz bu kuruma. Söke'de mesela pamuk yetiştiriyor adam. Ben dedim ki ya sen pamuk yetiştiriyorsun. Yılda bir defa para kazanıyorsun. Yılda bir defa Eylül ayında.
Evet.
Pamuğu topluyorsun, bitti. Bir daha para yok sana, ta gelecek sene Eylül'ü kadar. Gel arkadaş 5 tane inek yap, hayvancılık yap. Aydın'ın Adnan Menderes Bulvarı'nda oturmuyorsun. İzmir'in kordonunda, basmahanesinde oturmuyorsun. Sen köyde yaşıyorsun.
Köyde yaşıyorsun.
Yap bu hayvancılığı, yap. Hem ülke ekonomisi hem sen kazan.
Aile ekonomisi
Nasıl olsa aile çiftçiliği, aile işletmesi bunlar. Bu, yani evinde 3 tane de kuzu var zaten. Koyun var. O koyunlara bakıyorsun. Ya burada bunu da yap. Kolay bir iş değil tabii.
kolay bir iş değil.
Çünkü hastalık, sağlık var.
Cenazen dahi olsa o inekler sağılacak gene. Yani zor bir iş. Canlıyla uğraşıyorsun. Bazen hayvan zor doğuruyor, sıkıntı yaşıyor. Doğuruyor, gebe kalmıyor, sıkıntı yaşıyorsun. Meme hastalıkları oluyor, sıkıntı yaşıyorsun. Tırnak hastalıkları oluyor, sıkıntı yaşıyorsun. Onun için çiftçimiz bu zor ve meşakkatli işi yaparken biraz para kazanmak istiyor.
Para kazanmıyor. Peki kooperatifler nasıl bir destekleme alıyor başkanım? Kooperatifler kamu yönetiminden destek alıyor mu? Alıyorsa bu destekler nasıl? Sizce nasıl olmalı?
Şimdi eskiden bu memlekette Kooperatifçilik Bakanlığı bile vardı.
Çok önemli bir bakanlık.
Kooperatifçilik Bakanlığı vardı. Kooperatifçilik İl Müdürlükleri vardı. Fakat bu sistem yürümedi. Yürütülemedi. Yani sanki böyle bir üretici